Tamsayılarda kuvvet konusu. Negatif tam sayıların tek sayı olan kuvvetleri negatif bir tam sayıdır. Yani eksili tam sayıların üzerinde tek sayı olan kuvvetler varsa sonucu negatif bir tam sayıdır. Negatif tam sayıların çift sayı olan kuvvetleri pozitif bir tam sayıdır. Yani eksili sayıların üzerinde çift sayı kuvvet olarak varsa bunların sonucu artılı bir tam sayıdır. Şimdi buradan tek sayılar bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, üç nokta diyorum. Çift sayılar sıfır, iki, dört, altı, sekiz, on virgül üç nokta diyorum. Şimdi bir tane negatif tam sayı alalım. Eksi iki üssü üç olsun. Ne demektir bu? Eksi ikiyi yan yana üç defa çarp demektir. O da eşittir. Eksi sekiz. Sonucu negatif bir sayı. Yine eksi ikinin dördüncü kuvvetini alalım. Tek sayı üç, tek sayı dört, çift sayı. Bu da eksi ikinin yan yana dört defa çarpımı demektir. Buradan eşittir diyoruz. Şuradan burası çarparsam artı dört. Burayı da çarparsam artı dört. dört ile dördü çarparsam artı on altı. Kısaca negatif tam sayıların yani eksili tam sayıların üssü tek sayı olunca sonucu eksili bir sayı yani negatif bir sayı, üssü çift sayı olunca sonucu pozitif bir sayıdır. Yani artılı bir sayıdır. Şimdi buna göre örnek bir, eksi sekizin karesi. Ne demektir eksi sekizin karesi? Üstüne bakıyoruz, çift sayı. Öyleyse sonucu artıdır. sekizin karesi altmış dörttür. Ve artı altmış dördü işaretliyorum. Eksi dördün üçüncü kuvveti. Üssü tek sayı. Öyleyse sonuç eksidir. dördün üçüncü kuvveti de altmış dörttür. Eksi altmış dört olarak ne yapacağım? İşaretleyeceğim. Örnek üç. Eksi ikinin dördüncü kuvveti. Eksinin dördüncü kuvveti artı ikinin dördüncü kuvveti on altı. Artı on altıyı işaretliyorum. Eksi ikinin beşinci kuvveti. Tek sayı sonuç eksi olacaktır. ikinin beşinci kuvveti otuz ikidir. Eksi otuz ikiyi işaretliyorum burada. Örnek beş. Eksi üçün üçüncü kuvveti tek sayı. Eksi üçün üçüncü kuvveti tek sayı. Eksi olur sonuç. üç kere üç dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. Eksi yirmi yedi. Eksi yirmi yediyi işaretliyorum burada.
Örnek altı, eksi onun küpü tek sayı üssü eksi sonuç eksi on kere on yüz, on ile yüzü çarparsam bin yapar, eksi bin. Eksi bini işaretliyorum. Örnek yedi, eksi yirmi, eksi yirminin küpü. Eksi yirminin küpü tek sayı sonuç eksi olur. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, eksi sekiz bin olur. Eksi sekiz bin işaretliyorum. Örnek sekiz, eksi ikinin beşinci kuvveti tek sayı sonuç negatif olur. iki üssü beş, o da otuz iki yapar. Eksi otuz iki işaretliyorum burada. Örnek dokuz, eksi ikinin altıncı kuvveti altı çift sayıdır. Sonuç artı olur. iki üssü altı. iki kere iki dört. üç tane dört olur. dört kere dört on altı. dört kere on altı altmış dört yapar. Artı altmış dördü işaretliyorum. Eksi dördün dördüncü kuvveti çift sayı sonuç artı olur. iki yüz elli altı yapar. Artı iki yüz elli altı. Örnek on bir. Eksi altının üçüncü kuvveti tek sayı sonuç eksi olur. altı kere altı otuz altı. altı ile otuz altıyı çarparsam iki yüz on altı. iki yüz on altıyı işaretliyorum. Sıfırdan farklı herhangi bir tam sayının sıfırıncı kuvveti artı bire eşittir. Tamsayılar kümesi eşittir üç nokta eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki, artı üç, sıfır. Sonsuza kadar gider Tamsayılar kümesi. Eksi üçün sıfırıncı kuvveti artı bir, eksi beşin sıfırıncı kuvveti artı bir, artı yüz yirmi beşin sıfır, sıfırıncı kuvveti artı birdir. Şimdi burada neden artı bir olduğunu şöyle de söyleyebiliriz. Daha o konuyu anlatmadık ama herhangi bir tam sayının dört üzeri üçün iki üzeri dört üzeri bire bölümü veya dört üzeri üçe bölümü. Biraz siliyorum burayı. Biraz yukarı yazacağım. dört üzeri üçün dört üzeri üçe, yani bir sayının kendisine bölüm. Normalde bu nedir? birdir. Ama biz bunu şöyle de yapabiliriz. dört üzeri üç eksi üç, o da eşittir dört üzeri sıfır, o da eşittir bir. Yani bir bölme işleminde tabanlar eşitse dört dört, payın kuvvetinden paydanın kuvveti çıkarılır. Aradaki fark tabanlardan birinin üzerine üs olarak yazılır. üçten üç çıkarsa sıfır, sıfır, dördün üzerine üs olarak yazıldı. dört üzeri sıfır eşittir birdir. Demek ki burada şunu da söyleyebiliriz. Bir sayının kendisine bölümü bir olduğu için dört üzeri sıfır da bire eşittir.
Bir tam sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. Eksi üçün birinci kuvveti eşittir eksi üç. Artı beşin birinci kuvveti eşittir artı beş. Veya artı sekizin birinci kuvveti eşittir artı sekiz. Eksi on ikinin birinci kuvveti eşittir eksi on iki. Sayının kendisine eşittir. Bir tam sayının kuvveti yazılmamış ise o tam sayının kuvveti artı birdir. Eksi beşin kuvveti yazılmamış, eksi beşin kuvveti birdir. Ve e, artı on ikinin kuvveti yazılmamış eşittir artı on ikinin kuvveti bir demektir. Negatif kuvvet e, sıfır hariç bir tam sayının negatif kuvveti o tam sayının çarpma işlemine göre tersinin pozitif kuvvetine eşittir. Bir tam sayının negatif kuvveti bir rasyonel sayıdır. Şimdi şöyle söyleyelim. E, bir tam sayının tersini almak için yapacağımız işlemler şu, örnek olarak veriyorum. Mesela artı ikinin ne yapacağım? Tersini alacağım. Öyleyse eksi birinci kuvvetini almam gerekir. Tersi ne demektir? Eksi varsa tersini al demektir. Artı iki e, bölü bir şeklinde ben bunu yazarım. Bunun tersini almak için payla paydayı yer değiştir. bir bölü artı iki olur. O zaman ne olur burası? Negatif olan artı olur. Artı bir. Bunun da artı birinci kuvveti bir bölü iki şeklinde yazılır. Şimdi gelelim eksi dördün e, tersini al, negatif kuvvetini alacağım. Eksi dördün hemen altına bir yazıyorum. Eksi dört bölü bir. Geçen seneden kesirden hatırlayın. Eksi dört bölü bir. Tersini almak için ne yapıyorum? Payla paydayı yer değiştiriyorum. bir bölü eksi dört. Birinci kuvveti bir bölü eksi dörttür. Eksi dördün eksi ikinci kuvveti yine eksi dört bölü bir şeklinde yazıyorum. Ters çeviriyorum. bir bölü eksi dört, sonra karesini alıyorum. bir bölü e, karesi ne demektir? bir bölü eksi dördün iki defa yan yana çarpımıdır. O da e, artı bir bölü altmış dörttür. Eksi ikinin üçüncü kuvveti eksi iki bölü bir yazıyorum. Ters çeviriyorum. bir bölü eksi iki kuvvet pozitif oldu. Bunu üç defa çarpıyorum. Eksi bir bölü sekiz olur. Eksi üçün eksi dördüncü kuvveti hemen şöyle yazıyorum. Eksi üç bölü bir eksi dört ters çeviriyorum. bir bölü eksi üç üssü dört olur. Artı oldu burası. birin dördüncü kuvveti birdir. Eksinin çift sayı olduğu için burası artıdır. üç kere üç dokuz, dokuz kere dokuz seksen bir. bir bölü seksen bir ya da bir bölü seksen bir diye yazabiliriz. Şimdi şöyle de yapabiliriz bunu. Önce üçüncü kuvvetini alırız. Artı yüz yirmi beş yapar burası. Sonra tersini alırız bunun. Bunun tersi ne demektir? Bunun paydasına bir yazarsam tersi bir bölü yüz yirmi beş olur. Eşittir bir bölü yüz yirmi beş.
Örnek iki. Artı ikinin eksi birinci kuvvetini alıyoruz. Üslü tam sayısının değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle yazıyorum. Önce ters çevireceğim. Artı iki bölü bir şeklinde yazdım. Üssü eksi bir. Ters çevirirsem bir bölü artı iki ya da bir bölü iki şeklinde ne yazıyorum? Şöyle işaretliyorum. Eksi ikinin eksi birinci kuvveti. Evet. Burada eksi ikinin birinci kuvvetini alıyoruz. E, buraya dikkat etmemiz lazım. Eksi iki bölü bir üssü eksi bir ters çeviriyorum. bir bölü eksi iki, o da eşittir bir bölü eksi iki olur. Ceyhan'ı işaretliyorum burada. Örnek dört, artı üçün eksi ikinci kuvvetini alıyorum. Artı üçün eksi ikinci kuvveti. Önce karesini alayım artı üçün. Artı dokuz yapar burası. Eksinci kuvveti tersini çevir demektir eksi. Burada. Artı dokuz bölü bir olur burası. Tersini çevirirsem bir bölü dokuz olur. Artı bir bölü dokuz. Şöyle işaretliyorum. Örnek beş, artı ikinin eksi üçüncü kuvveti. Artı ikinin eksi üçüncü kuvveti. Önce eksi üçüncü kuvvetini alıyorum. Yani burası artı sekiz yapar. Ee, şöyle gösterelim. Eksi bir yazmayayım. Sadece eksi diye yazayım orayı. Ters çevireceğim çünkü. Artı sekiz bölü bir kesir olarak yazdım. Bunun tersini alacağım. bir bölü sekiz. bir bölü sekizi işaretliyorum burada. Artı dördün eksi dördüncü kuvveti. Burası artı iki yüz elli altı olur. Eksi iki yüz elli altı bölü bir üssü eksi, o da eşittir. Ters çeviriyorum. bir bölü iki yüz elli altı işaretliyorum burayı. Artı sekizin eksi ikinci kuvveti. Eksi ikinci kuvveti. Artı altmış dört yapar. Ee, bunun ters çevireceğim. altmış dört bölü bir eşittir. Eksi burası bir bölü altmış dört. bir bölü altmış dördü ne yapıyorum? İşaretliyorum. Artı on üssü eksi ikinin Karesini alırsam artı yüz yapar burası. Eksi yüz bölü bir eksi kuvveti ters çevirsem bir bölü yüz olur. Şu şekilde. Şimdi burada bir konuyu daha anlatmakta fayda var. Mesela kesir olarak vereyim. Tam sayı olarak değil de bizim konumuz tam sayılar. Mesela artı üç bölü dördün e, eksi ikinci kuvveti. Önce eksi ikinci kuvvetini alıyorum. Artı dokuz bölü on altı. Sonra eksinci kuvvetini alacağım. Eksi kuvveti ne demektir? Bunun tersini çevir demektir. on altı bölü dokuz şeklinde çevirirsem tersini çevirmiş olurum. Şimdi bir örnek daha yapayım burada. Eksi iki bölü beşin e, üçüncü kuvveti, eksi üçüncü kuvveti, eksi, eksi ikinin üçüncü kuvveti eksi sekiz, beşin üçüncü kuvveti yüz yirmi beş. Şimdi tersini alacağım. Payla paydayı yer değiştiriyorum. yüz yirmi beş bölü eksi sekiz olur. Negatif kuvvet de budur. Üslü sayılarda sıralama. Birincisi, kuvvetler aynı, yani eşit olan üslü sayılarda tabanı büyük olan sayı daha büyüktür. Bir örneğimiz var. Şöyle bir bakalım. Büyükten küçüğe doğru sırala diyor. Üstleri eşit, üç hepsi. Tabanı büyük olan sekiz üssü üç. Yani şöyle alırsam sekiz üssü üç büyüktür. Sonra altı üssü üç, o da büyüktür. sekiz, altı, beş üssü üç, o da büyüktür. dört üssü üç, o da büyüktür. iki üssü üç. sekiz, altı, beş, dört, iki. sekiz, altı, beş, dört, iki. Adana'yı işaretliyorum. Evet. Örnek iki. Sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? En küçüğüne bakacağım. E, iki üssü beş en küçüğü. Küçüktür. Sonra üç üssü beş. O da küçüktür. ikiyi yazdık. üçü yazdık. beş üssü beş. Sonra altı üssü beş. Şimdi bu küçükten büyüğe olduğu için iki, üç, beş, altı. iki, üç, beş, altı. Ceyhan'ı işaretliyorum burada. Örnek üç. Sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Üstler eşit. Küçükten büyüğe diyor. En küçüğü iki üssü yedi. Küçüktür üç üssü yedi. Küçüktür dört üssü yedi. Küçüktür beş üssü yedi. iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş.
iki, üç, dört, beş. Evet, Denizli'yi işaretliyorum. Örnek dört. Sayılarının büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Büyükten en büyük. dokuz burada. dokuz üzeri dört büyüktür. Sonra sekiz üzeri dört büyüktür. Sonra yedi üzeri dört büyüktür. Sonra altı üzeri dört. dokuz, sekiz, yedi, altı. dokuz, sekiz, yedi, altı büyüktür. Bursa'yı işaretliyorum burada. Örnek beş. Sayılarının büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? dokuz üzeri sekiz. Evet, dokuz üzeri sekiz. Sonra beş üzeri sekiz. Sonra üç üzeri sekiz. Sonra iki üzeri sekiz. dokuz, beş, üç, iki. dokuz, beş, üç, iki. Şu şekilde sıralamamızı yaptık. İkinci açıklamamız, kuvvetleri farklı, tabanları aynı olan üslü sayılardan kuvveti büyük olan üslü sayı diğerlerinden daha büyüktür. Bu sefer tabanlar aynı, üstleri farklı. Ee, üssü büyük olan diğerlerinden daha büyüktür. Şöyle bir bakıyorum hemen. iki üzeri altı büyüktür iki üzeri dört büyüktür iki üzeri üç büyüktür iki üzeri bir. altı, dört, üç, bir büyüktür. Adana'yı işaretliyorum buradan. iki üzeri altı, iki üzeri dört, iki üzeri üç, iki üzeri bir. Örnek iki. Sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? En büyük üslü beş üzeri beş e, büyüktür beş üzeri dört, büyüktür beş üzeri üç, büyüktür beş üzeri iki. Şimdi büyüktür işareti iki yerde var. A ve C'de. E, burası olamaz. Şuraya beş üzeri beş, beş üzeri dört, beş üzeri üç, beş üzeri iki. Ve aralardaki işaret büyüktür işareti. Örnek üç. Sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi üssü küçük olan sekiz üzeri beş küçüktür sekiz üzeri altı küçüktür sekiz üzeri yedi küçüktür sekiz üzeri dokuz. beş, altı, yedi, dokuz. beş, altı, yedi, dokuz. Denizli'yi işaretliyorum buradan. sekiz üzeri beş küçüktür sekiz üzeri altı küçüktür sekiz üzeri yedi küçüktür sekiz üzeri dokuz. Örnek dört. Sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Küçükten büyüğe. Şimdi yedi üzeri iki en küçüğü. yedi üzeri üç biraz daha ondan büyük. yedi üzeri dört ondan büyük ve yedi üzeri altı en büyük. iki, üç, dört, altı. iki, üç, dört, altı küçüktür. Evet. Denizli'yi işaretliyorum burada.
Tabanları ve üstleri farklı olan tam sayıların değerleri bulunduktan sonra sıralama yapılır. Örnek iki üzeri dört, üç üzeri üç sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Şimdi şöyle diyelim. iki üzeri dört on altı, üç üzeri üç yirmi yedi. üç üzeri üç büyüktür iki üzeri dörtten. Örnek bir. Sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi iki üzeri yedi, iki üzeri yedi eşittir yüz yirmi sekiz. dört üzeri üç eşittir altmış dört. altı üzeri üç eşittir iki yüz on altı. dokuz üzeri iki eşittir seksen bir. Şimdi buna göre altı üzeri üç büyüktür. altı üzeri üç iki yüz on altı. iki üzeri yedi e, o da büyüktür yüz yirmi sekiz. E, dokuz üzeri iki ve büyüktür e, dört üzeri üç. üç, yedi, iki, üç. üç, yedi, üç, yedi, iki, üç. altı üzeri üç, iki üzeri yedi, dokuz üzeri iki, dört üzeri üç büyükten küçüğe sıralanışı. Adana'yı işaretliyorum hemen buradan. Örnek iki. Sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Önce üç üzeri beşten başlayacağım. üç üzeri dört seksen bir eder. üç ile çarparsam iki yüz kırk üç eder burası. yedi üzeri üç. yedinin karesi kırk dokuz. yedi ile çarparsam üç yüz kırk üç yapar. yedi kere dokuz altmış üç. altı var elde. yedi kere dört yirmi sekiz. altı daha otuz dört. onun karesi eşittir yüz eder. sekizin küpü de altmış dört. altmış dört ile de sekizi çarparsak otuz iki. sekiz kere altı kırk sekiz. beş yüz on iki yapar. Küçükten büyüğe dediğine göre onun karesi küçüktür. yüzü yazdık. üç üssü beş. iki yüz kırk üç. O da küçüktür. yedi üzeri üç. O da küçüktür. sekiz üzeri üç. Şimdi küçükten onun karesine bakıyorum. üç üzeri beş, yedi üzeri üç, sekiz üzeri üç. Şurayı işaretliyorum hemen. Örnek üç. Sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? dört üzeri üç eşittir altmış dört yapar. üç üzeri beş, üç üzeri dört seksen bir yapar. üç ile çarparsak iki yüz kırk üç yapar burası. beş üzeri dört altı yüz yirmi beş yapar. yirmi beş çarpı yirmi beş. altı üzeri üç eşittir iki yüz on altı yapar. Şimdi buna göre en küçüğü dört üzeri üç.
Küçüktür. Sonra iki yüz on altı, altı üzeri üç. O da küçüktür. iki yüz kırk üç, üç üzeri beş. O da küçüktür. altı yüz yirmi beş, beş üzeri dört. Şimdi dört üzeri üç, altı üzeri üç, üç üzeri beş, beş üzeri dört. Ceyhan'ı işaretliyorum şuradan. Örnek dört. Sayılarının büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? altının karesi otuz altı. beş üzeri dört eşittir altı yüz yirmi beş. yedi üzeri üç, kırk dokuz çarpı yedi, üç yüz kırk üç yapar burası. dört üzeri beş de dört kere dört on altı, iki on altını çarparsak iki yüz elli altı, bir dört ile daha çarparsak bin yirmi dört yapar burası. Şöyle iki yüz elli altı ile de dördü çarpayım, yanlış yapmayalım. dört, altı, yirmi dört, yirmi, yirmi iki, sekiz, on, bin yirmi dört yapar. Büyükten küçüğe dört üssü beş büyüktür beş üssü dört büyüktür yedi üzeri üç büyüktür altı üzeri iki. dört üssü beş büyüktür beş üssü dört, yedi üssü üç, altı üssü iki. Denizli'yi işaretliyorum burada. Açıklama: üslü bir reel sayının kuvvetini almak için üsler çarpılır. Çarpım taban üzerine kuvvet olarak yazılır. Şimdi burada dikkat edeceğimiz hususlar var. Önce şu gördüğünüz ikinin üçüncü kuvvetini alıyorum. Eksinin kuvvetini almıyorum. Eksi ikinin üçüncü kuvveti sekiz yapar. sekizin karesini alırsam artı altmış dört yapar. Artı altmış dörtü ne yapıyorum? İşaretliyorum. Şimdi eksi eksi ikinin ikinci kuvveti dört yapar. Üçüncü kuvveti de ne yapar bunun? Eksi dördün. Negatif. Tek sayı çünkü üssü. on altı eksi altmış dört yapar. Eksi altmış dördü işaretliyorum. Eksi üçün üçüncü kuvveti, bunu aldıktan sonra karesini alacağım. Eksi üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi. yirmi yedinin karesi artı yedi yüz yirmi dokuz yapar. Adana'yı işaretliyorum. Eksi üçün karesi eksi dokuz karesi ne yapar? Artı seksen bir yapar. Artı seksen biri işaretliyorum. beşin karesi yirmi beş yapar. yirmi beşin karesi altı yüz yirmi beş yapar. Artıdır o da. Şu şekilde işaretliyorum burayı da.
Açıklama iki. Bir üslü sayıda üs ile taban yer değiştirdiğinde birbirine eşit sonuçlar çıkmaz. Bazı sayılarda çıkması bütün sayılarda çıkması anlamına gelmez. Bir üslü sayının eşit olmaması yeterlidir. Örneğimize bakalım. dördün karesi dört çarpı dört eşittir on altı. iki üzeri dört, dört tane ikinin yan yana çarpımı altıdır. Yani dört üssü iki eşittir iki üssü dört, bu eşitliği sağladı. Mesela beş üzeri ikiye alalım yirmi beş. iki üssü beş de otuz ikidir. beşin karesi eşit değil iki üssü beş. Yani yer değiştirdiği zaman eşit olmaz. Bunu bilmemiz lazım. Açıklama üç. Negatif bir sayının parantezli kuvveti ile parantezsiz kuvveti farklı sonuç verir. Şimdi eksi dördün parantezli kuvvetini aldık. Ne demektir bu? Eksi dördün parantezinin karesi demektir. Eksi dört çarpı eksi dört artı on altıdır. on altıdır. Eksi dördün karesi. Yani sadece dördün karesini al diyor. Eksi aç parantez dört çarpı dört on altı yapar. Yani normalde şöyle yazmam lazım. Eksi on altı şeklinde yazmam lazım. Bu da eşittir. Eksi on altı olur. Şimdi ikinci örneğe bakalım. Eksi üçün parantezinin karesi. Eksi üç çarpı eksi üç eşittir artı dokuz. Eksi üçün karesi. Eksinin karesi alınmayacak. Sadece üçün karesi alınacak. üçün karesi dokuz, eksi dokuz yapar. Mesela şöyle alalım. Eksi beşin karesi yirmi beş yapar. Artı yirmi beş. Eksi beşin karesi eşittir. Eksi yirmi beş yapar. Sadece beşin karesini alıyoruz burada. Açıklama dört. Üstleri aynı, tabanları farklı iki tam sayı çarpılır. Üstlerden biri çar- çarpıma kuvvet olarak yazılır. Üstler aynı iki iki. iki üssü iki çarpı dört üssü iki. iki ile dördü çarpıyorum. sekizin karesi şeklinde yazıyorum. Burada da dört çarpı beş yirmi. yirminin karesi şeklinde yazıyorum. Örnek iki. altı ile beşi çarptım otuz. otuzun üçüncü kuvveti. otuzun üçüncü kuvvetini işaretliyorum burada. Örnek üç. beş ile sekizi çarpıyorum kırk. kırkın karesi, kırkın karesini işaretliyorum. Örnek dört. iki ile beşi çarpıyorum on. onun dördüncü kuvvetini alıyorum burada. dört ile örnek beş. dört ile onu çarptım kırk. kırkın dördüncü kuvvetini alıyorum. kırkın dördüncü kuvveti de Ceyhan'ı işaretliyorum. Örnek altı. beş ile dördü çarpıyorum yirmi. yirmi üzeri altı. Bu şekilde ne yapıyorum? E, sayıları, tabanları çarpıyorum. Çarpımın üzerine kuvvetlerden bir tanesini yazıyorum. Şimdi burada yirminin karesi ne yapar? Önce örnek birden bir tane veya şurayı örnek bir daha küçük onu şey yapalım. dördün karesi Eşittir on altı. beşin karesi eşittir yirmi beş. Şimdi on altı ile yirmi beşi ne yapacağım? Çarpacağım. yirmi beş ile on altıyı. Şimdi o yüz ile çarparsam ne yapar? dört ile çarptım burayı ise bin altı yüz yapar. dört yüz yapar burası. E yirminin karesi nedir? yirminin karesi de dört yüzdür. İkisinin de eşit olduğunu görmeniz gerekir. Sevgili öğrenciler, Tamsayılarda kuvvet konusunu anlatmaya devam ediyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.